Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir kanalda ilk defa yapacağımız bir, şey, bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde gülmemeye çalışacağım. Bunu ilk defa çekiyorum. Hadi başlayalım. Bu arada videoda e, şimdi arkadan size ses gelebilir. Hem çimler biçiyor hem de kardeşim var benim. Bir, biz hani bildiğiniz üzere en son Roblox videosu çekmiştik arkadaşlar ve o videoda farklı bir arkadaşımla iş yapmaya çalıştık. Hala devam ediyor. Arkadan ses gelebilir. O zaman videoya başlıyoruz. Hadi bakalım, ben gülmem. <laughs> Ben gülmemeye çalışacağım. Evet, izliyoruz. Başladık.
You, you already
Evet, bu komik değildi. Ben çok gülmeme challenge izleyen biriyim.
Are you having fun, Goofy?
Bu yüzden bunları ezberledim. İzleyemi düşünmüyorum.
I like my school. I like anything. I like my dad. I like my cousins. I like my aunts.
Evet, yani şarkı <laughs> söyleyecek daha güzel bir yer bulamadı. Bu arada arkadaşlar <laughs> e, yorumlara yazın, cezalı da yapabiliriz. Her güldüğümde bir bardak su içme cezalı, bir gülmeme challenge yapabiliriz. Ve şimdi devam ediyorum. Bu komik değil. Bunu yani
Let me show you Uranus, okay? Ah, there's Uranus right there. You see it?
Dad, Dad was my anus.
You see it?
anlayamadım. Evet, bu, bu komikti. Evet, evet. Komik değil. Çok. Evet, su yok denizde ama denizde su yok ve abi çocuk arkana bak, kardeşine ne oluyor ya?
Say your prayers to Jesus over
Ne <laughs> diyor arkadaşlar?
After one hour of trying to put Adam to sleep. Adam, no. Come here.
Neden böyle iniyor <laughs> acaba? Ya bir şey söyleyeceğim. Ben o videoyu çok gördüm ama kimin yaptığını göremedim. Babası mı yapıyor, çocuk mu yapıyor anlayamadım.
Knock on the door. And when they open the door, what are you gonna say?
Happy birthday.
What? Ne dedi anlayamadım. Ya yapmayın ya, yapmayın ya. Adam o kadar güzel yapıyor, yapmayın. Arkadan nasıl ittirdiler ya. Bak arkadan nasıl ittirdiler.
Good job.
Ya ittirmeyin, işte ittirmeyin çocuğu. Ne kadar canı acımıştır. Yazık ya.
Don't write on that.
Evet. Ya hiçbir şey görmedik. Neydi o ya? Şeker. <laughs> Ya.
You're so stupid.
Çok güzel. <laughs> Bir de böyle Koşa koşa geliyor ya. <laughs> Ya her seferinde izliyorum, her seferinde de gülüyorum ya. Akım çok güzel. Düştükten sonra adamın adamın bataryayla çaldığı o ses beni çok sevindiriyor. Arkadan da bir ağlama sesi çok güzel yani, bir uyum var burada.
Michael.
Is it breakable?
Yep.
Are you sure you can hang it?
Komik değil.
Yep.
All right.
Sure.
Be careful.
Yani. <laughs> Bir de böyle bakıyor ya. Bir de böyle bakıyor. <laughs> Sanırım alışmış artık, bakıyor böyle. Tepkisiz.
Be careful.
Çok güzel. Evet. Adam ol. Adam ol oyununa evet.
What are you doing?
Iron Man.
We're going to go look at baby in mommy's tummy tomorrow. And we're going to find out if we can have a baby brother or a baby sister.
Sister.
You want a sister?
You want a sister? What do you want, Eli?
Uh, boy.
You want a boy? What do you think it's going to be?
Uh, uh, white.
<laughs>
Beyaz olacağım mı dedi? Beyaz olacağım. Beyaz olacağım dedi, evet sanırım. Ne? Baba sanırım orada büyüyünce ne olacaksın dedi. O da beyaz dedi.
Bye bye. Whoa!
Nasıl becerdi Allah aşkına? Paylaştım şunu, çok güzel paylaştım şu anda bunu.
You look like that.
Çok güzel. Bunu izledim. Ya bu bana da oluyor ya. Bu bana da oluyor. Çok gıcık bir şey ya. Böyle bir film izliyoruz atıyorum. Yanında annem veya kardeşim böyle bir bağırıyor. <laughs> Ben de onlar bağırınca onların bağırmasından ödüm kopuyor. Böyle filme dalıyorum böyle. Yandan bir, bir anda bağırıyorlar ve ödüm kopuyor. Ben de bağırıyorum. <laughs> Aynı bu şekilde aynı ve dakika. Bir rahat video çekemiyoruz lan. Neyse.
Diagonally.
Are you standing in the toilet?
Ne yap? Ya bundan bize benzer şey bundan da vardı ama kardeşimden <laughs> daha komik.
Here's your coffee, Kaden. It's gonna spill. Have to sip. Have a sip, honey. Oh.
Göz. Sanırım ben bunu pek anlayamadım. Sanırım gözünden Hadi bakayım. Ya şu pinyataları göz kapalı şekilde yapınca çok komik oluyor ya. Çok güzel yediriyorsunuz ya vallahi. Sonra olmadı. Ben de ben yanımızda da biri var, onun o tavuklarını yem veriyorum böyle. Ama tabii buraya nadiren geldiğimiz için aslında nadiren değil. Geçen sene full burada kaldık ama başka şey yani, anladınız siz. Normalde tavuk beslemiyoruz yani, evde bir tane kedi var. O bize yetiyor. Aslında bana <laughs> yetmiyor ama olsun yani. Ve bu çok şanslı. <laughs> Yazık, yazık bir şey yaptı sandı sanırım. Bu arada reklam çıkarsa özür dilerim ama. Hayır. Önüne bak ama. <laughs> Önüne bak. Arkadaşlar bunlar komik değil yani. Ama bu, bu güzeldi şimdi. Ve av diyor. Dırırın dın dın. <laughs> Ama şunun tipi çok güzel ya. Ya normal bir atış atacaksın alt tarafı. Normal yerden atacaksın. Amaç ne? Bak beni güldürüyorsun burada. Yüz ne? O yüz ne ya? Hayır. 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 Onu doğru.
Okay.
Adam ka- bebeğin kapısı gitti. Evet. Çok güzel golf oynuyorsun. Alkışlıyoruz. Dünya birincisi bir golf oyuncusuyuz. Nasıl acaba? Güzel smaç. Michael Jordan. <laughs> Ama Michael Jordan ne yaptı? Yo ama yani. Aha. Arkadaşlar yani videonun sonuna gelelim. Fazla vaktimiz yok. Bu arada gözü çok güzel. Diye like atın. Abone olun. Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye. Bunun devamını çekeriz arkadaşlar ya.